Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. onuncu sınıf edebiyat ders çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Şu anda bu videonun bulunduğu oynatma listesinde onuncu sınıf edebiyat dersinin tüm konuları sırasıyla mevcut. Hangi konuyu dinlemek istiyorsan o videoya tıkla ve konuyu mükemmel bir şekilde öğren. Ama ben bu sene şu anda ekranda görünen bu kitabım çıkınca ünite bazlı videoları tekrar seninle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla şimdi sıra geldi destan ünitesine. Bu videoda destan ünitesini her şeyiyle bitireceğiz gençler. Bu arada hocam ses var, görüntü var, kitabınız var ama siz neredesiniz diyorsanız, evet gençler şu anda birkaç video sizinle olamayacağım. Ufak bir operasyondan kaynaklı olarak, ama bundan sonraki ünitede bomba gibi karşınızda olacağım. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden hadi gel bakalım destan neymiş, destan ünitesini parçalayalım birlikte. Gençler, bir milleti derinden etkileyen, uzun yıllar o millette iz bırakacak büyük bir savaş, doğal afet, göç, yiğitlik gibi durumların uzun bir şekilde manzum yani şiir şekilde anlatılmasına biz destan diyoruz. Destan özetle bu. Yani daha da özetleyecek olursam bir milleti derinden etkileyen büyük bir savaşın, olayın, afetin vesaire manzum olarak dilden dile aktarılmasına biz destan diyoruz. Ve tabii ki yani dilden dile anonim olarak, sözlü olarak aktarılıyor ya bu nesiller boyunca. Dolayısıyla içerisinde bolca abartı katılıyor gençler. Hem kişiler hem de olaylar abartılıyor. Yani olağanüstülük fazlasıyla söz konusu destanlar için. Ve destanların bir özelliği var. Ulusların tarihte yer almaya başladıkları dönemlerin ilk ürünleri destanlardır. Yani bize de baksanız, yani Türklere de baksanız, ne bileyim Yunanlara da baksanız, Ruslara da baksanız, ne bileyim Araplara da baksanız gençler, en eski ürünlerinin destan olduğunu göreceksiniz. İlk edebi ürünlerden bir tanesidir aslında destanlar. Ve destanlar milli özellik gösterir. Yani siz bir destana bakıyorsunuz, bir milletin destanına, İnanın o destanda o milletin karakteristik özelliğini net bir şekilde görmekteyiz. Aslında destanlara bakarak o milletin tarihi hakkında da ipuçları elde etmekteyiz. Hocam ama siz destanda abartı var dediniz. Nasıl bir tarihsel gerçeklik bu? Unutma gençler, destanda anlatılan olaylar gerçektir. O kişiler gerçektir ama anlatılışı abartılıdır. Bunu unutma. E, dolayısıyla bir destana baktığımız zaman aslında geçmiş yıllara, binlerce yıl öncesine de yolculuk yapmış oluruz. Uzun yıllar sözlü gelenek yoluyla yaşamını sürdürdüğü için olağanüstü özelliklerle süslenmiştir destan. Az önce de söylemiştim. Anonimdir gençler çünkü sözlü olarak yaşar. Sözlü olarak da doğmuştur aslında. Dolayısıyla kimin tarafından söylendiği belli değildir. Ve genellikle de manzumdur. Manzum derken neyi kastediyorum gençler? Şiir şeklindedir. Yani şu şekilde dizeler halindedir destanlar, bunu unutmayacaksın. Yine herkesin anlayabileceği kadar sade bir dile sahiptir. E neden? E mantığımızı kullanalım. Sözlü ürünlerdir. Halkın arasında sözlü olarak yaşamıştır. E halkın diliyle oluşturulmuştur. Tabii ki sade bir dile sahiptir.
Ve yine gençler şu kavramı unutmayacaksın. Epope. Batı edebiyatında epope ismiyle bilinir gençler. Yani her ne kadar biz destan desek de gençler epope ismiyle de karşımıza çıkabilir. Aman bunu da unutma sakın ha. Ve yine kahramanlarına dönecek olursak kahramanlar seçkin insanlardır. Neden? E çünkü gençler öyle bir olay olmalı ki o milletin uzun bir süre o olayı unutmaması lazım. Yüzlerce, binlerce yıl. E o olayın kahramanları da tabii ki o dönemin soylu insanlarıdır. İşte yöneticilerden, komutanlardan, askerlerden vesaire. Dolayısıyla destanların kahramanları seçkin insanlardır. Unutmayacaksın. Ve gençler bu seçkin insanlara, kahramanlara olağanüstü yani gerçek dışı özellikler verilmiştir. Yine önemli noktalardan bir tanesi, bence bunu mutlaka sınav öncesinde bil. Her yerde karşına çıkacak. Bundan sonra sınava çalıştığın zaman A Y T Edebiyat'ta on ikinci sınıfta da yine öğreneceksin. Destanların ikiye ayrılması. Yani doğal ve yapay destanlar. Şimdi bu önemli başlığa, yani doğal destan ve yapay destana yakından göz atalım. Şimdi doğal destan diyorum ama isminden de senin onu anlaman lazım. Doğal destanlar toplumların tarihinde derin izler bırakan olaylar sonrasında sözlü gelenekte bak kendiliğinden oluşan ve üç aşamadan geçen destanlardır. Mesela büyük bir savaş yaşadık ama öyle bir savaş ki mesela Kurtuluş Savaşı gibi olsun, milli mücadele gibi olsun, tamam mı? Bir varlık mücadelesi olsun. E böyle bir olay halkın zihninden hemen silinir mi? Silinmez. Anlatılır mı halkın arasında? Tabii ki anlatılır. Anlatıla anlatıla yüzyıllarca içine abartı katılır mı? Katılır. İşte gençler doğal destan böyledir. Biri çıkıp da hey halkım sen bunu destanlaştır, sen bunu anlat dedi mi? Demedi. Tamamen doğal bir süreçte halkın kendisinde kendiliğinden oluştu. İşte buna doğal destan denir. Ve unutma, doğal destanların üç safhası vardır. Bu çok önemli. Birinci safhamız gençler oluş safhasıdır. Birinci safha olarak da bilinir. Yani olayların gerçekleşmesidir. Yani büyük bir olay meydana geldi. Mesela savaş. Bu oluş safhası. Sonra yayılış safhası başlıyor. Yani o olay toplum arasında yayılıyor. Sözlü bir şekilde gelecek kuşaklara aktarılıyor. Bu sırada da tabii ki işin içerisine abartı katılıyor. Bak sınıfta kulaktan kulağa oynayın. Birinci sırada işte öğretmen bir öğrencinin kulağına bir şey söylesin. O diğer sıraya gidene kadar, yani atıyorum siz cam kenarından başladınız, kapı kenarına gidene kadar oldukça değişir. İşte bu da böyledir gençler. Anlatıla anlatıla hem değişir hem de abartı katılır. Şimdi yayılış safhası da gerçekleşti ve geliyoruz derleniş, yani üçüncü aşamaya gençler. Burada da birisi çıkar, halkın arasında sözlü olarak yaşayan bu destanı derler ve onu bir kitaba, bir yazıya aktarır gençler. Bu da üçüncü aşama derleniş safhası. Yani bir oluş, iki yayılış, üç derleniş safhasından geçer doğal destanlar. Şimdi dünyada meşhur doğal destanlara şöyle yakından göz atalım. Türk destanlarına en son göz atacağım. Ona zaten ayrıca göz atacağız. O ayrı bir başlık. Ama şimdi biz dünyada meşhur olan bazı destanlara bakalım. Gençler Yunan edebiyatında İlyada ve Odessa destanı, bunlar zaten çok çok meşhur.
İranların Şehnamesi gerçekten çok meşhur. Finlerin Kalevalası da çok meşhur. Bunları bileceksin. Fransızların Chanson de Roland meşhur. Almanların Nibelungen destanı, bu da çok meşhur. Hatta bazen ders kitaplarında yer alıyor. Ve dünyanın en eski destanlarından bir tanesi Gılgamış destanı. Çok önemli gençler. Sümerlerin Gılgamış destanı mutlaka biliyorsun. İngilizlerin Beowulf'u, İspanyolların Leçit'i, Rusların Igor'u, Hintlerin Ramayana'sı ve Japonların Shinto'su da bilinmesi gereken doğal destanlardan gençler. Eğer öğretmenleriniz bunun üstüne ayrıca durduysa, önemsediyse, sınavda da sorumlusunuz dediyse bilin. Ama onun dışında şöyle isim olarak aklınıza kalması genel kültür anlamında da yeterli olacaktır. Şimdi gelelim iki gençler. Bir diğer destan çeşidi olan yapma, yani yapay destanı. Zaten isim bize ipucu veriyor. Neymiş tanım? Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılması oluşan destanlara biz yapma destan diyoruz. Yani farklı ne gençler? Diğerinde olay meydana geliyordu. Yüzyıllarca halkın arasında o olay yaşıyordu, anlatılıyordu ve doğal destan doğuyordu. Burada nasıl olur? Bak olay yine gerçekleşiyor, unutma. Yani birinci safha var, iki ve üç yok. Olay oldu, gerçekten bir olay oldu. Sonra bir şair çıktı, o olayı destan gibi anlattı. İşte buna biz yapma destan diyoruz gençler. Mesela burada hemen size ifade edeyim. Kuvayi Milliye Destanı ya da Kurtuluş Savaşı Destanı Nazım Hikmet tarafından yazılmıştır. Bak milli mücadele görüyor. Kurtuluş Savaşı'nı görüyor. Kurtuluş Savaşı kazanılıyor ve daha sonra Nazım Hikmet ne yapıyor? Bu kurtuluş mücadelesini, milli mücadeleyi destanlaştırıyor. İşte buna yapma destan denir gençler. Yani anonim değildir. Yani yazarı bellidir. Yakın bir tarihte yaşanmış bir olay olabilir. Yani mesela düşünsenize doğal destan oluşması için yüzyıllar geçmesi lazım. Ama yapma destan öyle değil. Yakın bir tarihte meydana gelmiş bir olay da yapma destan şeklinde oluşturulabilir. Özetle üç oluşum safhasından geçmez. Sadece oluş safhası vardır. Bunu da unutma gençler. Tamam. Şimdi gelelim dünyadaki yapma destan örneklerine. İtalyan edebiyatında Kurtarılmış Kudüs gençler Tasso tarafından yazılmıştır. Meşhurdur. Yine İlahi Komedya Dante'nin çok çok meşhurdur. Hani yaş otuz beş yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün diyor ya yani Cahit Sıtkı. İşte o Dante gençler bu alıntı da İlahi Komedya'dan çok çok meşhur. Yine Ariosto'nun Çılgın Orlando'su da meşhur gençler İtalyan edebiyatından. Latin edebiyatında Aeneas çok meşhur gençler ve Milton'ın İngiliz edebiyatında Kaybolmuş Cenneti de meşhur bir yapma destanıdır. Ama biz tabii ki Türk edebiyatındaki yapma destanlara şimdi eğileceğiz. Az önce söylemiştim, Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet'in çok güzel bir eseridir gençler. Mutlaka biliyorsun, aklına mutlaka kalıyor. Ve yine gençler Fazıl Hüsnü Dağlarca tam bir destan şairdir. Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı ve on dokuz Mayıs Destanı gençler onun destanlarından birkaçıdır. Bunu biliyorsun. Bunun dışında Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda meşhurdur. Ve tabii ki Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine de meşhur bir destandır. Buradaki eserlerin hepsini biliyorsunuz. Ben hocalarınızın yerinde olsam bunu bir şekilde sorarım. Şimdi gençler özelliklerine bakmaya devam edelim destanlara. Her toplum gibi bizim de ilk edebi ürünlerimizi destanlar oluşturmuştur. Ben az önce söylemiştim gençler.
Her toplumun ilk edebi ürünleri destanlardır. Dolayısıyla Türk destanlarına baktığımız zaman da aynı şey geçerli. İslamiyet'ten önce şöyle eski Türkçe dönemine gittiğimiz zaman destanları görmekteyiz gençler. Ve Türk destanlarında yine bak önemli, çok önemli, sınavda hocalarını sorar. At, ışık, ağaç, ok, bozkurt gibi mitolojik ögelerin sıklıkla kullanıldığını görmekteyiz. Bunlar önemli motiflerdir gençler. Yani Türk destanlarında atı görürüz, ışığı görürüz. Mesela genellikle mesela Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan'ın evleneceği hatun gökyüzünden bir ışık içerisinde bir ağaç kovuğuna iner. Bak ışık, ağaç önemli. Ok zaten savaş bir toplum. Bozkurt, kurt da çok çok önemlidir zaten biliyorsunuz. Destanlarımız Türk tarihini ve kültürel özelliklerini yansıtması bakımından önem arz eder. Biz Türk destanlarına baktığımız zaman özellikle İslamiyet öncesinde Türk destanlarında o dönemin tarihini görürüz gençler. O yüzden bu destanlar önemlidir. Aynı zamanda bu destanlar tarih edebiyat ilişkisinde gözler önüne serer. Türk destanlarını biz kendi içerisinde ikiye ayırırız gençler. Bir, İslamiyet'ten önceki Türk destanları. İki, İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanları. Hadi şimdi yine çok çok önemli olarak gördüğüm İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanlarına bakalım. Önce dönemsel olarak bakalım. Mesela Altay döneminde en eski destanımız Yaratılış Destanı'dır. Sonra Alper Tunga ve şu destanı geliyor Sakalar döneminde gençler. Sonra Hunlar döneminde Oğuz Kağan ve bazı kaynaklarda Atilla destanı da geçer gençler, unutma. Göktürk döneminde Bozkurt ve Ergenekon destanı çok önemli destanlardır. Ve son olarak Uygur döneminde Türeyiş ve Göç destanları önemli. Peki bu destanlarda neler anlatılıyor? Mesela Yaratılış destanlarında gençler Altay ve Yakut Türkler arasında yaratılış efsanesi anlatılır. Yani bu destanda dünyanın bir yaratıcı tarafından oluşturulması ve ondan sonraki süreç anlatılır. O yüzden zaten yaratılış destanı diyoruz. Alper Tunga destanı gençler bir Sakat hükümdardır, unutma. İranlarla mücadele etmiştir. İşte gençler orada Alper Tunga'nın kahramanlıkları anlatılır. Aynı zamanda Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı şekli bir sagu var ya, ağıt. İşte gençler o Alper Tunga bu Alper Tunga'dır, unutmayacaksın. Yine gençler Sakalar döneminde şu destanı İmparator şuyu anlatır. Makedonya kralı biliyorsunuz Büyük İskender vardır. O gençler doğuya doğru bir sefer gerçekleştirir. İşte orada Sakalarla mücadele eder. Sakaların başında da İmparator Şu vardır. Onun mücadelesi burada destanlaştırılmıştır. Oğuz Kağan destanı gençler Hun hükümdarı Oğuz Kağan'ın doğması, onun yetişmesi ve onun maceraları üzerinden Türklerin o dönemdeki yaşamı ve yaptıkları savaşlar anlatılır bu destanda. Bozkurt destanı baskına uğrayan ve herkesin öldürüldüğü Göktürklerden geriye kalan bir yaralı gence bir kurdun yardım etmesi ve Türklerin tekrar güçlenmesini anlatır. Gençler Ergenekon destanı yine bir Göktürk destanıdır. Savaş sonrası sağ kalan Türkler Ergenekon Dağı'na sığınırlar. Orada gençler türerler Büyürler, gelişirler, güçlenirler ve Ergenekon Dağı'nı eritirler. Ateş yakarlar. Maden dağıdır aynı zamanda. Demir madeni vardır. O dağı ateş yakarak eritirler ve tekrar ovaya inip ikinci kez Göktürk Devleti'ni kurarlar. İşte onun anlatıldığı bir destandır gençler. Ve geliyoruz gençler Türeyiş Destanı'na. Uygurların türeyişini anlatan bir destandır. Yine burada kurdun Türklere yardım ettiğini görürüz. Ve göç destanı gençler, bir ya da taşı vardır Türklerde, kutsal bir taştır. O taşa bir saygısızlık yapılır ve Türklerin başına kıtlık gelir gençler. Kıtlık sonrası Uygur Türkleri yurtlarından göçmek zorunda kalırlar. İşte bu hikaye bu destanda anlatılır. Bunlar önemli destanlar. Şimdi gelelim gençler İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanlarına. Karahanlar döneminde Saltuk Buğra Han destanı vardır. Saltuk Buğra Han'ı unutma gençler. Daha doğrusu Karahanlar biliyorsunuz İslamiyet'i devlet olarak kabul eden ilk Türk devletidir. O devletin hükümdarı da Saltuk Buğra Han'dır. İşte onun kahramanlıkları ya da İslamiyet'e geçişi bu destanda anlatılır gençler. Daha sonra Kırgız Kazak Kültür Dairesi'ne geliyoruz. Orada da Manas destanını görüyoruz. Aynı zamanda dünyanın en uzun destanlardan bir tanesidir. Manas destanı unutmayacaksın. Ve Türk-Moğol Kültür Dairesi'nde de Cengiz Name görüyoruz gençler. Tatar Kırım bölgesinde Timur ve Edige destanları vardır. Ve şimdi geliyoruz bizim için bence daha da önemli olan Selçuklu Beylikler ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da oluşmuş destanlara. Burada da gençler Seyit Battal Gazi destanı, Danışment Gazi destanı ve Köroğlu destanını görüyoruz. Aynı zamanda bazı kaynaklarda bu unutma halk hikayesi olarak da geçer. Çünkü gençler aslında bir geçiş eseridir. Yani halk hikayesine de benzer kimi yerlerde, kimi yerlerde de destana benzer bu destanlar ama önemli çünkü Anadolu'da oluşmuştur. Şimdi destan konusunu bitirdik gençler. Çok önemliydi. Çok iyi bir şekilde kavramanız gerekiyor. Ama sonra geldik, iniyoruz aşağı, geldik efsane. Yine efsane bir şekilde anlatıma devam ediyoruz. Kaynağı çok eskilere dayanan ve halkın arasında inanılarak gerçekmiş gibi anlatılan hayal gücüne dayalı olağanüstü öykülere, hikayelere biz efsane diyoruz gençler. Efsanelerin temel özellikleri vardır. Mesela bunlardan bir tanesi efsanelerde temel amaç toplumsal değerlerin korunması ve idealize edilen toplumun sağlanmasıdır. Genellikle bunu da gençler unutma inanç üzerinden yapar. İnanç işin içerisinde olmasa zaten bu efsanelere kolay kolay inanılmaz. Ancak işin içerisinde bir inanç katıldığı zaman oradaki hikaye öyle ya da böyle bir şekilde inanıyorsun gençler. Neyse, efsaneler gerçekten uzaktır. Böyledir gerçekten. Anonimdir. Yani kimin tarafından oluşturulduğu belli değildir. Ve daha çok gençler bir şahıs, mekan ya da bir olay üzerinde aktarılır efsaneler. Yani özetle daha çok gençler biz bir şahıs ya da mekan üzerine efsanelerin oluştuğunu görmekteyiz. Bunu bir kere aklınıza tutun. Eski dönemlerde ortaya çıkan mitlerin yerini daha sonra efsaneler almıştır. Yani gençler her dönemde toplumlar, insanlar bilmedikleri bazı şeyleri açıklamak için hikaye uydururlar diyelim. İşte efsanelerin çıkış noktası da aslında budur gençler. Daha önce mitler vardı, mitolojik unsurlar vardı, işte destanlara kaynaklık ediyorlardı. Ama daha sonra bunların yerini zamanla efsaneler almıştır.
Daha çok inanç konularını işleyen efsanelerin gerçekliğine anlatılanla birlikte dinleyenler de inanmaktadır. Yani hem anlatan inanıyor işin aslı, hem de dinleyen de inanç işin içerisine girdiği için inanıyor. Anonim ve sözlü ürünlerdir demiştim. Günlük konuşma dili kullanılır. E çünkü sözlü sözlüyse günlük sade anlaşılır bir dili olacaktır. Ve yine belirgin bir özelliği gençler, efsanelere halk tarafından inanılması efsaneleri masaldan ayırır. Yani masal anlatırsın ama anlatan da dinleyen de burada bir gerçeklik olmadığını bilir. Yani inanmaz. Ama efsaneler öyle değildir. Efsanelere inanılır. Hem anlatan inanır, az önce de söyledim, hem de dinleyen de gerçekmiş gibi inanır gençler. Ve dini ögelerin fazla olması yine efsaneleri destandan ayıran bir başka özelliktir. Yani inanılması yönüyle masaldan ayrılır ama dini ögelerin inancın da ön planda olması nedeniyle de destandan ayrılır gençler. Yine bizim kültürümüzde şöyle bazı meşhur efsaneler vardır. Mesela Kız Kalesi efsanesi, Akdamar efsanesi, Tunceli'de benim memleketime Munzur Baba efsanesi, Şahmeran ve Lokman Hekim, bu baya baya meşhurdur gençler. Ders kitaplarında da yer alıyor. Yusufçuk Kuşu yine meşhur bir efsanedir. Çoban Çeşmesi yine meşhurdur. Gençler burada da Yusufçuk Kuşu ile ilgili bir efsane var. İsterseniz müsaade ederseniz şöyle bir okuyayım. Çok çok eski zamanın birinde bir üvey ana elinde iki çocuk varmış. Yusuf'la ablası Barçın yaylasında yaşarlarmış. Her gün koyunlarını otlatarak günlerini geçirirlermiş. Günlerden bir gün oyuna dalmışlar. Vaktin nasıl geçtiğini bilmeden akşam oluvermiş. Koyunlar da varıp gitmişler bilinmeyene. Üvey analarından çok korkan çocuklar koyunları bulmadan eve dönememişler. Başlamışlar gece karanlığında koyunları aramaya. Bu arada birbirlerini de yitirmişler. Hem koyunları hem Yusuf'u arayan ablacık durup dinlenmeden dere tepe koşmuş, her yüksek yere çıkışında ünlermiş. Yusuf, koyunları buldun mu? Sabahleyin yaylanın bir semtinde çayırlı bir düzlükte Yusuf'u ve koyunları bir arada bulmuş, bulmuş ama hepsi de sessiz, soğuk, katı birer taş olmuşlar. Zavallı abla da kaderinden kuş oluvermiş. Kuş olmuş ama Yusuf'u ve koyunları unutamamış. Ünlemesi dinmemiş. O zamandan bu yana hem arar hem ünler. Yusuf, koyunları buldun mu? Gençler bu Anadolu'nun çeşitli yerlerinde farklı versiyonlarda anlatılan bir efsanedir. Hatta buna benzer bir hikaye de bizim Tunceli'de var. Pepuk kuşu şeklinde anlatıyorlar. Buna benzer bir hikaye var. Yine iki kardeşin hikayesi var. Ve o kuşun sürekli ağladığına, feryat ettiğine, ağıt yaktığına inanılır gençler. Böyle bir efsane Anadolu'nun birçok yerinde mevcut. Neyse şimdi gençler biz destanı bitirdik. Efsaneleri bitirdik ve şimdi geldik sıfat tamlamasına. Her ne kadar sıfat tamlaması ayrı bir başlık olsa da gençler aslında sıfat tamlaması eşittir sıfat. Sıfatı biliyorsan gençler biliyorsun sıfat nasıl oluşur? Mesela güzel araba yazmış şuraya. Bak nasıl araba? Güzel araba. Araba isim mi? Evet. Peki güzel ne? Güzel sıfattır değil mi? Niteleme sıfatı. İşte gençler hem sıfat hem de isimden oluşan bu tamlamaya biz sıfat tamlaması diyoruz. Yani özetle sıfatı biliyorsan, sıfat varsa orada ne vardır? Sıfat tamlaması vardır. Hadi gel yakından bakalım. Bir ismin önüne gelerek Onları çeşitli açılardan niteleyen, belirten sıfatların isimle birlikte oluşturmuş oldukları söz öbeklerine biz sıfat tamlaması diyoruz. Sıfatların olduğu her yerde mutlaka bir sıfat tamlaması vardır. Çünkü neden? E sıfat var, isim var. Bunlar olmadan zaten sıfat olmaz. E dolayısıyla gençler isim varsa, sıfat varsa o ikisine biz ne diyoruz? Sıfat tamlaması diyoruz. Yani sıfat eşittir sıfat tamlaması, tekrar söylüyorum. Sıfat tamlamasında birinci sözcük sıfattır, yani tamlayandır. İkinci sözcük ise isimdir, yani tamlanandır. Mesela güzel araba dedik ya. Hatta şuradan örnek vereyim bak. Eski uçak. Uçak isim. Tamam. Peki nasıl uçak? Eski uçak. Bak bu da niteleme sıfatıdır. Şimdi ben birinci sözcüğe isim tamlamasında olduğu gibi ne diyeceğim? Tamlayan diyeceğim. İkinci isme yani sözcüğe ise gençler tamlanan diyeceğim. Bunu karıştırıyorsanız yanan şeklinde kodlayın gençler. Yani tamlayan sonra tamlanan geliyor. Bazı arkadaşlar bak arkadaşlar isim. Hangi arkadaşlar? Bazı, bu belgisiz sıfattır. Şimdi bazı burada tamlayan, arkadaşlar burada tamlanandır ve ikisi de sıfat tamlamasıdır. Şu gökyüzü. Bak gökyüzü nedir? İsimdir. Şu ise işaret sıfatıdır. Bu ikisi ise gençler unutma sıfat tamlamasıdır. Hadi gel özelliklerine bakalım. Sıfat tamlaması için mutlaka bir isim ve onu niteleyen ya da belirten bir sıfatın olması şarttır. Sıfatlar birden fazla ismi belirtebilir, niteleyebilir. Yani birden fazla tamlanan olabilir diyor. Mesela çürümüş elmalar, armutlar, muzlar. Nasıl elma? Çürümüş. Nasıl armut? Çürümüş. Nasıl muz? Çürümüş. Yani şu üçü nedir? Şu üçü tamlanandır. Unutma. Çürümüş ise burada tamlayandır. Bunun tam tersi olabilir gençler. Yani bir isme birden fazla sıfat gelebilir. Bak nasıl bir çocuk? Çocuk burada isim. Yani ne olacak burada? Tamlanan olacak. Peki nasıl bir çocuk? Zeki, çalışkan, uslu ve neşeli. Bunların tamamı gençler ne olacak? Evet, tamamı tamlayan olacak. Bunu da unutma. Yani tersi de olabiliyor. Bazen de gençler sıfatlar bir isim tamlamasının önüne geçebilir. Bak unutulmaz aşk acısı. Şimdi acı nedir? İsimdir. Aşk nedir? İsimdir. Şimdi bu ikisi neyi oluşturur? Belirsiz isim tamlamasını oluşturur. Peki nasıl aşk acısı? Unutulmaz aşk acısı. Yani burada gençler unutulmaz sıfat tamlaması öndeki isim tamlamasıyla bir tamlama oluşturmuş oldu. Böyle bir durumda söz konusu. Şimdi yakından bakalım. Mesela niteleme sıfatıyla oluşan sıfat tamlamalarına bakalım. Niteleme biliyorsunuz gençler nasıl sorusuna cevap verir. Bir ismin özelliğini gösterir. O yüzden nitelik diyoruz zaten. Havada, nasıl havada? Yağmurlu havada. Gençler bu sıfat tamlamasıdır. Gözleriyle, nasıl gözleriyle? Mavi gözleriyle. Bu da sıfat tamlamasıdır, unutma. İşaret yoluyla oluşturulan sıfatlar vardır. Biz buna işaret sıfatı diyoruz ama sonuç itibariyle bu da sıfat tamlamasıdır. Hangi sorun? Bu sorun. Hangi soru? Öteki soru. Bak bunlar da yine bir sıfat tamlaması olacak. Belgisiz sıfatlarla oluşturulan sıfat tamlamaları vardır. Gençler öğrenciler burada isimdir.
Hangi öğrenciler? Bazı öğrenciler. Bak öndeki ismi gösteriyor. Bu da ne olacaktır? Belgisiz sıfat olacaktır. Aynı zamanda bazı öğrenciler burada sıfat tamlaması oluyor. İnsanlar isimdir. Değil mi? Biz buna ne diyorduk? Aynı zamanda tamlanan diyorduk. Tüm burada belgisiz sıfattır. Aynı zamanda tamlayan olacak. Bu ikisi de gençler sıfat tamlaması. Soru sıfatıyla oluşabilir mi? Tabii ki oluşabilir. Kaç kitap? Bak kitap burada isimdir. Kaç burada soru sıfatıdır. Ama sonuç itibariyle ikisi sıfat tamlamasıdır. Kaçıncı sınıfta? Bak gençler bu da soru sıfatı. Sınıf burada isimdir. Kaçıncı burada soru sıfatıdır. Yani bu tamlayan olacak. Bu da tamlanan olacak gençler. Sayı sıfatıyla oluşabilir mi? Tabii ki oluşur. Lira beşer. Bak lira burada isimdir. Beşer ise burada üleştirme sıfatıdır. Yani sayı sıfatı diyelim buna. E sonuç itibariyle bu da sıfat tamlamasıdır. üç ekmek yerdi. Ekmek isimdir. Aynı zamanda ne olacak bu? Tamlanan olacak. üç burada tamlayandır gençler ve sıfattır. Ne sıfatı? Asıl sayı sıfatıdır. Dolayısıyla bu ikisine de ne diyoruz? Sıfat tamlaması diyoruz gençler. Şimdi gelelim bence önemli bir noktaya, sıfat fiillerle oluşan sıfat tamlamaları. Gençler sıfat fiil varsa orada yine bir sıfat vardı. Neden? Mesela ne diyelim? Dinlenmiş su diyelim mesela. Nasıl su? Dinlenmiş. Bak miş burada nedir? Sıfat fiil ekidir. Doğru mu? Tamam, dinlenmiş burada nedir? Sıfat fiildir. Ama sıfat fiillerde aynı zamanda unutma niteleme sıfatı olarak geçer. Nasıl su? Dinlenmiş su. E sonuç itibariyle bu da yine sıfat tamlamasıdır gençler. Anası mezar dikecekmiş biliyorsunuz, bunlar sıfat fiil ekleridir. Gelecek günler nasıl günler? Gelecek, bak gelmek fiiline ecek acak gelmiş. Tükenmiş ifade, bak tükenmek fiiline miş gelmiş, sıfat fiili gelmiş. Gelen adam, bak gelmek fiiline en gelmiş, sıfat fiil ekidir. Sonuç itibariyle gelen adam, tükenmiş ifade, gelecek günlerde nedir gençler? Evet, sıfat tamlamasıdır. Şimdi burada iki cümle var gençler. Bunlardan bir tanesini ben yapacağım. Diğerini sen bulacaksın. Yorum kısmına yazacaksın. Ben de diyeceğim ki doğru yaptın ya da yanlış yaptın. Neyse bakalım. Tepesine doğru yükselen güneş. Bak yükselen güneş. Nasıl güneş? Yükselen güneş. Bu sıfat fiille oluşan bir sıfat tamlamasıdır. Mini mini gözlerini. Gözler isimdir. Yani ne olacak burada? Tamlanan olacak. Nasıl gözler? Mini mini gözler. Bu da gençler sıfattır. Aynı zamanda tamlayandır. Unutma. Mini mini gözler de burada aynı zamanda sıfat tamlamasıdır. Henüz otuzuna gelmediği halde esmer derisi. Bak nasıl deri? Esmer derisi niteleme sıfatı var. Bu da sıfat tamlaması olacak. Bumburuşuk olan yüzünü. Bak yüz. Nasıl yüz? Bumburuşuk olan yüz. Komple gençler şu zaten bumburuşuk niteleme sıfatı olan sıfat fiil. Komple şu sıfat tamlaması. Gördüğünüz gibi. Hocam kırıştırıyor. Nasıl kırıştırıyor? Büsbütün kırıştırıyor. E bu da sıfat. Hayır gençler bu zarftır. Unutma. Zarflar fiili, sıfatlar isimleri gösterir ya da belirtir. Bunu unutmuyorsun. Geriye şu sağ tarafında kapısız, penceresiz, çatısız yükselen dört duvar. Bir zamanlar bahçesinde yüzlerce çocuğun oynadığı mektep olamazdı cümlesinde sen buluyorsun yorum kısmına. Buradaki sıfatları, sıfat tamlamalarını Yazıyorsun canım öğrencim diyorum. Ve gençler artık bu dersin de sonuna geldik. Burada destanları, efsaneleri ve sıfat tamlamalarını efsane bir şekilde öğrendik. Sizlerden bir isteğim var. Eğer videoyu beğendiyseniz, bu videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen gençler beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve düşüncelerinizi yorum kısmında benimle paylaşın. Ve yine bu videoya daha fazla kişiye ulaşmak adına arkadaşlarınızla sınıf grubuyla paylaşın. Bunu yaparsanız bu emeklerin, bu çabaların karşılığı olarak beni desteklemiş olursunuz. Bugün görüntü olarak videoda ben yer alamadım. Ufak bir operasyon geçirmiştim ama inanın ki bu görsel tüm sevgimi ifade ediyor. Sizleri çok seviyorum. Benim için çok kıymetlisiniz. Lütfen bu sevgimi hissedin diyorum. Ve gençler bu üniteyi de bitirdik. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Bu senede, bu dönemde sınavdan doksan doksan beş yüzleri çakacağız. Hadi bakalım, şimdilik sana başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal, sevgiyle kal.